Herkese merhaba birinci tayfa. Bugün çok beklediğiniz o çekiliş zamanı geldi. Bir saattir Glamo ile uğraşıyorum. <laughs> Onur da yanımda. Bir saattir siteyi çözmeye çalışıyorum. Çözdüm. Her şeyi hazırlıyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde her şey hazır olmuş olacak. Çekiliş şartları falan. Çekiliş linkini videonun altında bulabilirsiniz. Gerekenlerin hepsini, yani ne kadar zorunlu olanlar var. Ama hani puanınızı arttırmak için, şansınızı arttırmak için oradaki verilenleri yapmanız lazım. Onları yaparsanız şansınız daha çok artar. Zaten çoğunuz biliyor bu çekiliş muhabbetlerini. 1x 510 kişilik TeamSpeak sunucusu vereceğiz. Benim şu an kullandığım TeamSpeak sahibinin bana kendi şeyidir, teklifidir. O bana dedi böyle böyle verebilirim. 2x AK-47 Redline'ım var. 10x'te 10x 10x random Steam oyun kodu vereceğiz. Bunların hepsini vereceğiz size. Alın gidin. <laughs> Yapmanız gerekenler aşağıda linki çekişi var. Şeyin videonun aman çekilişin linki var. Oraya tıklayın. Orada yapmanız gerekenler zaten ekrana çıkacak. Hepsini yapın. Şansınız çok olsun. Kendinize iyi bakın. Sonuç bir hafta sonra. Haftaya cuma. Bugün cuma. Haftaya cuma açıklanacak. Takipte kalın arkadaşlar. Bol bol çekilişimiz daha olacak. Bu ilk çekilişimiz. Hadi hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın.